Aramızdan bahsettim almıştım es. Zorlamışım şansımı, gelmedi polis. Pek de zaman almadım gördüm Alice. Trafiğe kapılıp da yattın hapis. İçime tıkanıp da kaldı bu his. Yarım kalan duygular var. Çok değişik huylarım var. Soyutlandım hiç sormadan. Boyutlandım hiç sormadan. Yorulmadım, dans ettim Antalya'da. Her gün duman ettim Ankara'da. Hep bir yanda bekledi anne baba. Sen beni anlayıp da kaçmadın ha. Gerçekten üzgün bu gözler. Aynalar gülmeyi özler. Sözleri çok fazla duydum ben. Gerçekten üzgün bu gözler. Gerçekten üzgün bu gözler. Aynalar gülmeyi özler. Sözleri çok fazla duydum ben. Gerçekten üzgün bu gözler. Bu gözler gerçekten üzgün. Oradan belli değil mi? Geçmişim derinlikte. Şu anda kalamam hiç. Kötüler cehennemin içi var. Bu dünya kötüden ibaretse. Sorunlar olamıyor ki var. Ya bugünler sadece lanetse. Kaçamam peşimdeler, yolu çiz. Artık biz gelmemeli sesimiz. Duymazsan anons verebiliriz. Anla ki her şey çözebiliriz. Siz yaşıyorsunuz peki niçin? Bildiğinizden emin misiniz? Yaşıyorum yaralarım oyun değil. O da bıraktı büyümeyi beklemedi. Gerçekten üzgün bu gözler. Gerçekten üzgün bu gözler. Gerçekten üzgün bu gözler. Aynalar gülmeyi özler. Aynalar gülmeyi özler. Gerçekten üzgün bu gözler. Aynalar gülmeyi özler. Sözleri çok fazla duydum ben. Gerçekten üzgün bu gözler. Gerçekten üzgün bu gözler. Aynalar gülmeyi özler. Sözleri çok fazla duydum ben. Gerçekten üzgün bu gözler.
Mavi peltek amına koyayım. Ne olmuş yarram? Bu ne alaka? Kapatsana, çok sıkıldım ben bundan amına koyayım. Kafa atıyor. Aleykümselam, aleykümselam.
Kasım Şener'i biliyor musun?
Gerçekten uzun bu gözler.
Bu mu ilk?
Şu sarı ışıklı garip binayı görüyor musun lan burada?
Ben görüyorum abi.
Sana girsin.
<laughs> Kim oldu lan içeride?
Türk sahnesi.
Diyor ki tarife değişmişsin.
Turkcell mi diyor?
Aynen. Sapık gibi arıyorlar ya tarife değiştirmek için.
Aynen.
Günde 4 defa falan. Böyle çok para ödüyorsunuz ya sana ne kardeş?
Ne projesi ya kardeşim? Manyak mısın?
Bir tane dayı var ya, onlara mesaj atıyor. Parayı sen mi ödüyorsun amına koydum?
Taramalı tüfek gibi konuşmayın amına koyayım.
Paladayı nasıl? Benim favorim amına koyayım.
Bence fırsek abi o. O adam tam bir fırsek.
Zaten fıstık oğlum.
Değişik bir lavuk ya. Bir tane <laughs> dövüyorlar ya onu amına.
Bunu paso kovalıyorlar, bunu dövüyorlar.
Dövüyorlar mı?
<laughs>
<laughs> Aynen
Allah Allah.
Dövüyorlar tabii canım, sen videosunu izlemedin mi
dövüyorlar.
Hayır.
abi?
Böyle köşeye koymuş kamerayı, adam cazmaz ediyor buna.
Dövüyorlar onu. Hmm.
Bunu bir eziyorlar, sonra telefonu gelip alıyor oradan falan.
Oğlum bak git. Tabii tabii.
Allah Allah.
Ona diyor işte, çocuğa diyor ki siktir git falan, çocuk buna bir koyuyor.
Çocuk diyor hayırdır ya dayı diyor.
Tam bıçakla kovalıyor oğlum lavuğu işte orada. Bıçak çıkarıyor kovalıyor.
Yok abi, benim dediğim dayak yiyor benim dediğim.
Aynen.
Sokakta çay içiyor amına koyayım. Sonra birden o değil mi?
Çay içmiyor ya. Telefonu koymuş şöyle köşeye, böyle köşede.
Sigara içiyor.
Allah Allah.
Böyle böyle beni sinir ediyor amına kodumun çocukları.
Yo o diyor ki ha, o diyor ki dayı hayırdır amına koyayım ya falan filan muhabbeti yapıyor.
Hı. Tamam işte onun sonunda bıçakla kovalıyor, kaçıyor lavuk amına. Ama fıstık yani ağır. Bu aynen. Albümün kayıtlarını yapıyorum şimdi işte. Son kayıtlar. Ferhat yok Ferhat.
Yenilemiyor. Yenilemiyor ben. Simsiyah.
Öyle olacak. İçlerinde öyle modeller kalacak ama. Yukarı falan da modeller geçiyor.
Saçım tas evet.
Garip duruyor şu an ya. Gerçi
Aklı hoş geldin keke. Psikoloji bozan bir beat değil mi amına koyayım?
Evet ya, dün açtı dedim ki harbiden dedim insanı öldürür bu amına koyayım.
Tam benlik, en sevdiğim. Başlayalım mı o zaman, hazır mısın?
Başlayalım.
Tamam. Nota falan her şey hazır mı?